Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe'de su kaçak adresimiz vardı. Geldik, yerin noktası tespit ettik. Termal kameramızla ve dinleme cihazımızla. Bu şekilde gösterilen patlağımızın yerini. Evet, bu patlağımız e, T'de. Mutfak altı tezgahın altındaki T'de. Ve buradan sonrası borumuzu şöyle gösterelim. Devam ediyor boru bu şekilde. Yani banyoya doğru giden hattımız. Şurada dirsek var şu köşede. Dirsekten dönüyor. Ve bu şekilde banyoya doğru gidiyor. Hat, kaçağımız da şurada. Tam olarak nokta olarak gösterelim. Evet. Nokta atışı yaparak şurası kaçağımız. Buranın fayansını tekrardan tamiratını yapacağız. Şu an videoyu durdurmak zorundayız. Yani sesini de bir dinletelim. Tut bakalım şunu. Tamam. Tamamdır. Videoyu durdur. Al.